Yeruşalim. Başka hiçbir kent Yeruşalim kadar özel değil. Tanrı Yeruşalim için dünyadaki başka hiçbir kente duymadığı bir kıskançlık duyuyor. Çünkü Tanrı sonsuza kadar yaşayacağı konut olarak Siyon'u seçti. Rab İsa Mesih ikinci gelişinde yeryüzünde hiç bitmeyecek krallığını İsrail'den kuracak. Yeruşalim Tanrı'nın tahtı, özel hazinesi ve taç mücevheri olacak. İşte İsrail ve Yeruşalim tüm dünyanın övüncü, ulusların başı, Davutoğlu Krallar Kralı İsa Mesih'in elindeki krallık asası olana kadar Tanrı ne dinlenecek ne de huzur bulacak. Çünkü Tanrı İsrail'e verdiği vaatlerin hepsini yerine getirmeye adanmış ve kararlıdır. Bu bölümde Tanrı'nın İsrail'i yeniden inşa etme kararlılığına ve bağlılığına kutsal yazılarda bakacağız. İsrail'in Tanrı'nın dünyanın kurtuluş planındaki yerini çalıştığımız İsrail Teolojisi programına hoş geldiniz. Dünyanın kurtuluşu demek, Tanrı'nın krallığının dünya üzerinde kurulması demektir. Krallar Kralı Mesih İsa kendi krallığını kurmaya ve dünyayı şeytanın egemenliğinden kurtarıp babanın yetkisine teslim etmeye kararlıdır ve bu planına gayretle sadık kalacaktır. İşte Rab İsa bu krallığı tahtını Yeruşalim'e kurarak yeryüzüne yerleştirecektir. Davut'un yıkık krallığını tekrar inşa ederek İsrail'e krallığı geri verecektir. Yani Tanrı'nın krallığı, Tanrı'nın İsrail'e verdiği antlaşmalara dayalı vaatlerinin hepsinin yerine gelmesiyle açığa çıkacak ve tamamlanacaktır. Son birkaç bölümdür Tanrı'nın İsrail'e verdiği vaatlere ve bu vaatlerin nasıl tamamlanacağına detaylıca bakmıştık sevgili kardeşler. Hatırlatmak için üzerinden bir kısaca geçeyim. İsa Mesih yeryüzüne ikinci kez geldiğinde halkı Yahudileri dağıtıldıkları tüm uluslardan İsrail topraklarına geri toplayacak. İsrail'i bütün düşmanlarından kurtararak ülkede sonsuza dek sürecek bir barış içinde İsrail halkını İsrail topraklarını huzur içerisinde miras almasını sağlayacaktır. İsa'nın Mesih ve Rab olduğunu gören dünyadaki her bir Yahudi iman ve tövbe ile kutsal ruhtan yeniden doğacak ve İsrail kutsal bir halk olacaktır. Tanrı önünde doğru ve kutsal bir halk olan İsrail, ülke ve ulus olarak Tanrı tarafından fiziksel bir şekilde tamamen restore edilecek. Tanrı'nın antlaşmaya dayalı vaatlerine göre gönence kavuşan İsrail en sonunda İsa Mesih'in kral olarak başlarındaki önderliği altında bütün ulusların başı olacak ve krallığın kendisine verilmiş bir şekilde yeryüzünün tüm ulusları üzerinde hükümdarlık sürecek.
Böylece Tanrı'nın görkemi, bilgisi ve kurtuluşu tüm dünyayı dolduracaktır. Yani Tanrı'nın yeryüzündeki krallığının merkezinde İsrail ve İsrail'e verdiği vaatler vardır. Şimdi bu bölümde Tanrı'nın İsrail'e verdiği vaatlere ne derece bağlı olduğunu kutsal yazılarda bize açıkladığına göre bakacağız sevgili kardeşler. Tanrı'nın İsrail'i yeniden inşa etmek, yeniden kurmak için büyük bir bağlılığı ve kararlılığı vardır. Yeremya 31. bölüm 4. ayette İsrail halkına diyor ki, seni yeniden bina edeceğim. Yeniden bina edileceksin, inşa edileceksin ey erden kız İsrail. Yine teflerini alacaksın, sevinçle coşup oynayanlara katılacaksın diyor. Önceki bölümlerde bu yeniden inşa etmenin sevinçlerinin tamamlanmasının nasıl olacağını görmüştük sevgili kardeşler, ayrıntılı bir şekilde. Teşvik ediyorum. Eğer kaçırdıysanız o bölümü tekrar dönün izleyin. İşte sevgili kardeşler, Tanrı niyetini hem İsrail ulusuna hem de öteki uluslardan olan bizlere açık ve kesin bir dille bildirmiştir. Şimdi Tanrı'nın İsrail'i yeniden inşa etme bağlılığına ve kararlılığına derin bir şekilde bakalım sevgili kardeşler. 1. Siyon için yani Yeruşalim için Tanrı'nın büyük bir kıskançlığı vardır. Bakın kardeşler, bu söylem benim uydurduğum veya tanımladığım bir söylem değildir. Bunlar benim sözlerim, özel sözlerim değildir. Bunu söyleyen direkt Rabbin kendisidir. Şimdi bir iki ayete bakalım. Zekeriya 1:14 ve 8. bölüm 2'de diyor ki her şeye egemen Rab, Siyon için büyük kıskançlık duyuyorum diyor. Evet, onu şiddetle kıskanıyorum diyor. Siyon yani Yeruşalim için. Bunu diyen Tanrı'nın kendisi ve konteksinde Siyon'u kendi konutu yapmak istediği için böyle diyor sevgili kardeşler. Yine aynı şekilde Yeşaya 62. bölüm 1. ayette şöyle diyoruz. Diyor ki yani zaferi, Yeruşalim'in zaferi ışık gibi parlayıncaya, kurtuluşu meşale gibi yanıncaya dek Siyon uğruna susmayacak, Yeruşalim uğruna sessiz kalmayacağım diyor Rab. Siyon'un zaferi bir meşale gibi yanana kadar diyor, durmayacağım, rahat etmeyeceğim, durmayacağım. Sevgili kardeşler, görüyoruz değil mi? Tanrı'nın Yeruşalim'in kurtuluşu, aklanması ve görkemi için duyduğunu söylediği bu kıskançlığı açık bir şekilde bu ayetlerden görebiliyoruz değil mi? Tanrı İsrail ulusuna verdiği vaatlerin hepsini tamamlamaya kesinlikle bağlı ve kararlıdır. İsrail'in yüreğinde tasarladığı İsrail olması için, Tanrı'nın kendi yüreğinde tasarladığı İsrail olması için büyük ve alev alev yanan bir kıskançlıkla doludur Tanrı yüreğinde.
Tanrı'nın İsrail olan vaatlerinin yerine gelmesi, İsrail'in gücünden veya kabiliyetinden dolayı değil ama Tanrı'nın ona duyduğu kıskançlıktan dolayı olacaktır sevgili kardeşler. Bu önemli. Önceki bölümlerde de ayrıntılı olarak baktığımız en temel ayetlerden birisi Yeşaya 9. bölüm 6 ve 7. ayetlerde Tanrı orada Davut'un krallığını Rab İsa Mesih'in omuzlarında yeniden kuracağını söylemişti, değil mi? Hatırlarsanız. Bakın o ayetin sonunda Rab diyor ki her şeye egemen Rabbin gayreti bunu sağlayacak. Tanrı'nın gayreti. Verdiği bu vaatler bütün krallığın İsa Mesih'in omuzlarında kurulması, İsrail'in krallığının tekrar restore edilmesi ve Mesih'in yeryüzüne gelip İsrail krallığını, kendi krallığını kurması Tanrı'nın gayretinden dolayı yerine gelecektir. Ya da Tanrı'nın emeğinden ve bağlılığından dolayı, Tanrı'nın tutkusundan dolayı. Ve Yeşaya 62'de de söylediği gibi Tanrı bu amacını yerine getirene kadar, yani İsrail'e verdiği antlaşmalara dayalı vaatlerini tamamlayana dek rahat etmeyecek. Amin. 2. Tanrı İsrail'i Tanrı'nın gücüne dayanmış ve Tanrı'nın güzelliğini parlatan, yansıtan bir şekilde ayağa kaldıracaktır sevgili kardeşler. Yine birkaç ayete bakalım. Yeşaya 49. bölüm 3. ayette diyor ki bana kulumsun ey İsrail, görkemimi senin aracılığınla göstereceğim dedi. Tanrı İsrail diyor ki bütün uluslara görkemimi ben senin aracılığınla göstereceğim. Bununla birlikte bütün Yeşaya 62. bölüm bunun bir bildirgesidir sevgili kardeşler. Bu şu anda videoyu duraklatın ve gidin Yeşaya 62. bölümü okuyun. Tanrı'nın yeryüzüne görkemini getirmesi İsrail ve Yeruşalim aracılığıyladır sevgili kardeşler. Teşvik ediyorum, lütfen bunu yapın. Bununla birlikte Ezgiler Ezgisi'ni kitabından iki ayete bakmak istiyorum. Ezgiler Ezgisi 8.5'te diyor ki kim bu? Sevgilisine yaslanarak çölden çıkan. Aynı zamanda 1. bölüm 11. ayette diyor ki sana gümüş düğmelerle altın süsler yapacağız. Yani burada altın süsler tanrısal karakteri simgeliyor sevgili kardeşler. Yani İsrail karakterinde Mesih benzerliğinde olacaktır. Gümüş düğmeler de kefareti, kurtuluşu simgeliyor. Öyle ki İsrail diğer uluslara kurtuluş getirmek için kullanılacaktır. Onun aracılığıyla Mesih'in krallığında onun aracılığıyla bütün uluslara kurtuluş gelecektir. Bununla ilgili önceki bölümlerde ayrıntılı olarak kutsal yazıların ne dediğine bakmıştır.
Diğer halkları kurtarmak için kurtuluş ve kefaret ile giyindirilecektir Yeruşalem ve İsrail. Önceki bölümlerde bununla ilgili ayrıntılı bir çalışma yapmıştık. Ben tekrar söylüyorum, lütfen yüreğinizin, aklınızın ikna olması için kutsal yazılar tarafından, sırf ben diyorum diye değil ama kutsal yazılar tarafından ikna olması için ben sizi teşvik ediyorum. Dönün, izleyin, kutsal yazıları okuyun kendi kutsal kitabınızda ve Tanrı'nın önünde sorun Tanrı'ya, Rab bunu açıkla bana. İsrail'in geleceği bir taç mücevheri gibi muhteşem bir güzellikle tanımlanıyor sevgili kardeşler. Şimdi tacın kendisi görkemlidir değil mi? Ama taç üzerindeki harika mücevheri taşımak ve göstermek için görkemli bir platform gibidir sevgili kardeşler. Tacın kendisi her ne kadar görkemli olsa da taşıdığı mücevherin güzelliği tacın güzelliğini daha da arttırır değil mi? Evlilik yüzüğü alyansının üzerindeki elmas gibi düşünün değil mi? Yani yüzük var, tamam, yüzük güzel. Artık neyde yapılmıştı, altın falan. Ama asıl dikkati çeken şey o altının üzerindeki alyans, elmastır değil mi sevgili kardeşler? İşte kutsal yazıların bize verdiği bu simgesel bağlamda restore edilmiş yeryüzü de Tanrı'nın taç mücevheri olan İsrail'i sergileyecektir sevgili kardeşler. Bağlantıyı kurabiliyor muyuz? Rabbin fidye ile kutsal kıldığı İsrail gümüş üzerinde altın süs gibi olacak. İsrail'in mükemmelliğini taşıyacak gümüş de dünyanın kurtuluşudur işte. Yeşaya 61. bölüm 11 ile 62. bölüm 3. ayetler arasında olan bölüm de sevgili kardeşler. Burada Tanrı'nın söylediği gibi kurtuluş ve doğruluk kutsallaştırılmış ve mükemmelleştirilmiş kahinler ulusu olan İsrail'den dünyanın dört bir yanına yayılacaktır. Ne kadar harika. Yeruşalem Tanrı'nın tahtının bulunduğu yer olacaktır. Ve Yeşaya 4. bölüm 5. ayette de söylediği gibi bütün kent Tanrı'nın görkemiyle dolu olacak. Kutsal yazılarda birçok kez gelecekteki Yeruşalim'e Tanrı'nın güzellik tacı, taç mücevheri denilmiştir sevgili kardeşler. Tanrı İsrail'e her zaman özel hazinem olarak çağırmıştır. Genellikle Türkçe çevirilerde, Kutsal Kitap'ta küçük Türkçe çevirilerde öz halkım olarak çevrilmiştir sevgili kardeşler. Ama orada kullandığı sözcük segula, yani birebir çevirisiyle özel, kişisel hazine demektir.
Eski çevirilerde özellikle bu var. Ali Bey'in çevirisinde bu böyle geçiyor. Sanırım Kitab-ı Mukaddes çevirisinde de bu böyle geçiyor. Ama işte Tanrı bunu görkemini yeryüzünde açığa çıkarmak için gerçeğe dönüştürmeye tamamıyla bağlı ve kararlıdır sevgili kardeşler. Vurgulamak istediğim şey asıl bu. İsrail'in için Tanrı'nın verdiği vaatlere daha önceki bölümlerde bakmıştık ama şimdiki bölümde vurgulamak istediğim Tanrı bu vaatleri yerine getirmeye kararlı ve bu vaatlere bağlıdır. Verdiği söze bağlıdır. Amin. Yalnız Tanrı'nın taç mücevheri olan İsrail'in o son güzelliğe kavuşmasının da bir aşaması var sevgili kardeşler. Aynen ham elmasın son haline gelene kadar ki geçtiği bir süreç gibi değil mi? Mesela Osmanlı İmparatorluğu'nun en bilinen mücevheri olan Kaşıkçı elması yaklaşık 86 karat, 86 karattır sevgili kardeşler. İnternette bilgisini bulabildiğim kadarıyla. Ama tabii ki o elmasın ham ağırlığı 186 karat olduğu tahmin ediliyor. Genellikle öyledir. Hani bir elmas varsa, atıyorum 100 karatlık bir elmas varsa genellikle o elmasın geldiği ham elmas ondan çok daha büyüklükte bir karata sahiptir. Ham elmaslar kendi başlarına pek bir özelliği yok aslında sevgili kardeşler, ama kesilerek ve perdahlattırılarak işte o zaman son ve harika elmas şekillerine elmasa dönüştürüyorlar. İşte Tanrı'nın da dünya için kurtuluş tasarısı da İsrail'i bir tacın üzerindeki elmas gibi kesmek ve perdahlamaktır. Anlatabiliyor muyum? Yani şu andaki İsrail bir ham elmas gibidir. Son haline dönüşmemiş. Ama Tanrı'nın verdiği vaat ve bir yol, süreç şu ki bir elmas gibi İsrail'i keserek, yani sıkıntıdan, baskıdan geçirerek ve perdahlayarak onu, yani cilalayarak mükemmel son parlak ışığı harika bir şekilde yansıtan o son elmas haline çevirmeye kararlıyım. İşte böylece Yeruşalim tüm yeryüzünün övüncü olacak ve uluslar bundan dolayı Tanrı'ya tapacaklar sevgili kardeşler. İşte o zaman yeryüzündeki uluslar aynı Rut gibi eski ayetteki İsrail'e dönüp şunu diyecekler. Senin halkın benim halkım. Senin Tanrın benim Tanrım olacak.
Kardeşler, Rab'den bu derece uzaklaşmış bir ulusa Tanrı'nın bu derecede görkemli vaatler vermesi bize büyük bir umut verir. Çünkü Rab bizde başladığı iyi işi, yani oğluyla yeryüzünde egemenlik sürmemiz için bizleri şimdi oğlunun benzerliğine dönüştürmeye tamamen bağlı ve kararlıdır. Amin. Tanrı eğer İsrail'e verdiği vaatleri yerine getirmeye kararlıysa, bağlıysa, sadıksa o zaman bize verdiği vaadi, yani oğluyla yeryüzünde egemenlik sürmek için şimdi karakterimizde oğlunun benzerliğine dönüştürme işini yüreğimizdeki, iç varlığımızdaki oğlunun benzerliğine dönüştürme işine başladığı bu işe de bağlı olacaktır. Sadık kalacaktır ve tamamlayacaktır. Bunun güvencini nereden biliyoruz? Bunun güvencini Tanrı sadakatini, bağlılığını, sözünü İsrail'e verdiği vaatleri tutarak, kanıtlayarak biz bu güvence sahibiz. Kendimizle ilgili bize verdiği vaatlere sadık kalacağıyla ilgili. Amin. Amin. Tanrı'nın İsrail'i restore etme stratejisi işte ham bir elmasın kesilmesi, ham altının ateşten geçirilmesi gibidir sevgili kardeşler. Tanrı, İsrail Rabbin görkemini yansıtana kadar dinlenmeyeceğini vaat etmiştir. İşte bu yüzden Tanrı İsrail'i ateşten geçirecektir. Tanrı Yeremya peygamber aracılığıyla bu ateşten geçme dönemine Yakup'un sıkıntısı diyor. İşte bu sıkıntıdan geçerken Tanrı'nın öteki uluslardan olan bizlere çağrısıysa Yeşaya 62'de dediği gibi şudur. Ey Yeruşalim, surlarına bekçiler diktim. Gece gündüz hiç susmayacaklar. Ey Rabbe sözünü anımsatanlar, ya da başka daha doğru bir çeviriyle ey Rabbin adını ananlar. Yeruşalim'i pekiştirene, onu Yeruşalim'i yeryüzünün övüncü kılana dek durup dinlenmeden Rabbe yakarın, ona rahat vermeyin. Uluslara Tanrı'nın çağrısı bu. İşte İsrail'in ateşten geçmesi ve öteki ulusların Tanrı'nın İsrail'e verdiği vaatler için aracılık etmesiyle Tanrı'nın amaçları yerine gelecek ve onun görkemi tüm dünyayı doldurmuş olacaktır. Amin. Bir sonraki bölümde Yakup'un sıkıntısı dönemine bakacağız sevgili kardeşler. Tüm bu İsrail teolojisi serisindeki benim için en zor bölüm önümüzdeki iki bölüm olacaktır sevgili kardeşler.
Ama tüm imanların anlaması kesinlikle ve kesinlikle şart olan bir konudur. Yakup'un sıkıntısı ya da büyük sıkıntı dönemi. Çünkü Tanrı'nın amaçlarını ortaya çıkaracak planlarına sözündeki gibi ortak olmamız doğru bir anlayışa, Tanrı'nın planlarına ve bu planları yerine getireceği stratejisine, yöntemine doğru bir şekilde anlamamıza dayanacaktır sevgili kardeşler. Bu çok önemli. Amin. Şimdi bu bölümü özetleyeyim. Tanrı, İsrail'i restore etmek için kendi hazırladığı plana bütünüyle bağlı ve kararlıdır. Bunu yerine getiren de Tanrı'nın İsrail için duyduğu kıskançlığı ve tutkusu olacak. Öyle ki Tanrı Yeruşalim'i dünyanın övüncü yapana dek rahat etmeyecek, dinlenmeyecektir. Bunu da İsrail'i ateşten geçirerek yapacak. Öyle ki ateşten geçirilen İsrail kutsal bir kahinler ulusu olacak. Değil mi? Amin. İsrail Tanrı'nın tacındaki görkemli ve değerli mücevher olacaktır. Tanrı'nın görkemini tüm uluslara yansıtan Tanrı'nın özel kişisel hazinesi olma vaadi de yerine gelecektir. Tanrı'nın verdiği her vaat ve onun her amacı dünya ulusları ne düşünürse düşünsün, ne yaparsa yapsın tamamen yerine gelecektir. Rab İsa'yı seven bizler için Tanrı'nın bu süreçteki isteği ise Tanrı'ya bu vaatleri gece gündüz anımsatarak İsrail ve Yeruşalim için aracılık etmektir. Amin. Bir sonraki bölümde Kutsal Yazılar'da Tanrı'nın Yakup'un sıkıntısı dönemiyle ilgili bizlere bildirdiğine detaylıca bakacağız ve Tanrı'nın yargılarının amacına, doğasındaki amacına bakacağız sevgili kardeşler. Tanrı'nın yargılarının ne kadar şiddetli olduğuna ve bunun amaçlarına bakacağız. O zamana dek Tanrı'nın yüreğindeki kıskançlık ve tutku bizlerin yüreklerinde yer bulsun. Öyle ki Rab'be layık bir gelin olarak Tanrı'nın işlerine ortak olalım. Rab İsa sizleri bereketlesin. Shalom.